Merhaba arkadaşlar, Oyuncak Butiğim kanalına hoş geldiniz. Evet, bugün Şen abla ne yapacak? Kışlık yapmaya devam ediyor. Şen abla bugün kışlık bir palto yapacak yine bu bebeğime. Tabii ben bu bebeği e, ölçü olarak e, alıyorum, kullanıyorum. Diğer bebeklerime de aynı e, paltoyu giydirebilirim. Siz de bir tane bebeği ölçü olarak kullanabilirsiniz. Bu demek değildir ki sadece bu bebek giyecek. Hepsi giyebilir. Barbie'lerin hepsinin çünkü hemen hemen e, ölçüleri aynı. E, bazıları e, biraz daha toplu Barbie'ler var. Onlara da yapmak isterseniz onların da üzerinden ölçü alabilirsiniz. Evet, şimdi bize ne lazım? Bir tane e, iğne, iplik, makas ve yine silikon tabancası. Ay, konuşamadım arkadaşlar. Silikon tabancası lazım. Şimdi onu şöyle bir köşeye koyacağım. E, bu paltoyu çok kolay e, yapacağız. E, yine çok fazla dikişi yok. E, ayrıca kumaş, yani bu kumaş değil aslında, keçe. Özellikle keçe seçtim. Hatta e, üstüne şöyle bir e, şey aldım, ölçü aldım bebeğimden. Onu nasıl aldığımı göstereceğim şimdi size. E, bunu kullanmamın sebebi e, şey yok, atmıyor, dikiş yapmama gerek yok. Yapıştıracağım yine yanlardan. Dikişsiz bir palto yapacağız. Çok da zevkli. Yalnız keçe alırken e, ince olanını, daha yumuşak olanını alın, e, yapıştırırken zorlanmamak için. Ya da e, şey olabilir, eskimiş bir polar kazağınız olabilir. Polar da çok güzel e, şekil alıyor ve yapışabiliyor. Evet, yine çok konuştum. E, şimdi hemen başlıyorum. Bebeğimi, Barbie'mi şöyle koydum. Ben genelde böyle e, ölçü çıkarıyorum. Siz de bebeğinizden böyle ölçü çıkarabilirsiniz ya da bir kağıdın üstüne yapabilirsiniz. Ben şimdi pratik olsun diye böyle bebeği yatırıp şuradan boyun kısmından şöyle omuz kesimini, kolu biraz büyük yapacağım palto olduğu için biraz büyük çizdim. Sonra aşağıya doğru hafif açarak indirdim. Şimdi bunun aynısını isterseniz bir kağıda çizip, yani şöyle yarımını alıp bu tarafa taşıyabilirsiniz. Ya da şöyle katlayıp şöyle ortadan ikiye katlayıp iğneleyip kesebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle şu benim dikiş iğnemle tutturacağım.
Evet, şöyle ortadan ikiye katladım. Daha pratik. Ee, bunu hem ön hem arka olarak kullanacağız. Çok pratik. Kendi başınıza kolaylıkla yapabileceğiniz bir palto bu. Kışlık bir palto yapıyoruz pembeden. Neden pembe yapıyoruz acaba? Neden pembe yapıyoruz? Kıyafetleri birbirine uysun diye. Bir de ben pembeyi çok seviyorum biliyorsunuz. Bir de pembe zaten Barbie'nin rengi. Barbie de pembeyi çok seviyor. Evet, bundan bir tane daha keseceğiz. Sonra göstereceğim. Evet, bunu da iğneledim. Kestim, açtım. Şöyle ortadan iğneledim. Aynen şöyle keseceğim. Evet, ikisini de kestim. Aynı ölçülerde kestim. Ne yapacağım? Silikon tabancamla yapıştıracağım. Ama lütfen yapıştırırken elinizi yakmayın. Hatta büyüklerinizden yardım alın. Ben bunu kapamış mıyım acaba? Hı, kapamışım. Evet, şöyle her tarafını yapıştırıyorum. Pratik bir palto olacak ama süsleyeceğiz. Süslü bir palto, sevimli bir palto yapacak Şen abla. Şen abla biliyorsunuz süslemeyi, özellikle bebeklerinde süslemeyi çok seviyor. Şimdi her tarafını yapıştırdım. E bu nasıl giyilecek diyorsunuz değil mi? Ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi şurada ortada bir çizgisi var ya. Ortadan şöyle ayıracağım. Evet. Paltomu açtım. Şöyle ters çeviriyorum. Ve tatam. Paltomun arka tarafı, burası ön tarafı. Bunu isterseniz ütüyle, sıcak bir ütüyle, ılık daha doğrusu, daha yumuşatabilirsiniz. Yumuşuyor çünkü. Şuraları biraz daha açabilirsiniz. Bebeğimize prova yapacağız şimdi.
Evet, bebeğime oldu. Şuralara yine aksesuar düğmeler getireceğim. Yakayı çok açmıyorum palto olduğu için. Böyle kısa bir palto yaptık. Şimdi bunun kolları nerede? Kolları nerede? Evet. Yine böyle bir çorabım vardı. Çoraptan, şimdi onu da göstereceğim. Ben önceden kestim. Çok e, sıkılmayın diye önceden hazırladım. Ama şimdi nasıl yaptığımı göstereceğim size. Şimdi paltom şöyleyken, hatta şurada bir ek parçam var. Şimdi bunu böyle aldım. Ben e, şeyin lastik tarafını kol tarafı yapacağım. Şöyle göstereyim. Şimdi bunu nasıl kestim? Şuraya oturtturdum. Daha önceki videolarımda bu kol kalıplarını nasıl aldığımı göstermiştim. Şöyle yapıp kolun aynısını buraya, bunu ikiye katladım. İki tarafı da eşit olsun diye. Ve şuradan kestim. Aynı şeyi bunlara yaptım. Şu şekilde koydum ve kestim. Şimdi bu kısımlarını içten dikeceğim. Diktikten sonra da e, paltomun kollarını ekleyeceğim. Paltomun kolları triko olmuş olacak. Yani iki çeşit kumaş kullanmış olacağım. E, aynı zamanda tasarım yapmış oluyoruz, değil mi? Evet, şimdi dikip geliyorum. Bekleyin, hiçbir yere kaybolmayın. Evet, şimdi kazağımın kollarını diktim. Ters çeviriyorum. Şu diktiğim yer şuraya denk gelecek. Ve içeriden, yani dikişli yerler aynı yere denk gelecek. Şimdi şöyle oturtacağım. Şunu parmağıma takıp daha kolay oturtuyorum şöyle. Bunu iğneleyebilirsiniz de. Şöyle açtım. Buralardan dikeceğim arkadaşlar. Evet, kolları da çevirdim. Şimdi bir daha giydirip prova yapacağım. Evet, böyle bir Amerikan fermuarımız vardı hatırlarsanız. Bu cırt cırtı. Şimdi şöyle küçücük kestim. Şu kısma yapıştıracağım. Yine dikkatlice.
Evet, biraz kurusun. Bastırıyorum, bekleyeceğim. Şöyle. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Geçen gün böyle bir şey buldum. Küçücük düğmeler buldum. Bunu dikmeyeceğim. Yine yapıştıracağım ama isterseniz dikmeyi seviyorsanız siz dikebilirsiniz. Ben şimdi paltonun üzerine bu düğmeleri böyle yapıştıracağım. Bunun üstünü daha da siz süsleyebilirsiniz. Bir tane beremiz vardı. O bereyi de takalım. Tam takım olsun. Vallahi güzel oldu. Evet, beremi de taktım. Paltomu da giydim. E neyi eksik bunun? Bir çanta, bir de çizme sanki, değil mi? Gerçi yine geçen sene e, çizme yapmıştık ama sizin için yine pratik çizme düşüneceğim. Bu palto gibi pratik çizme ne yapabiliriz? Düşünüp çekeceğim sizin için, tamam. Evet, paltomuz bitti. Basit, kolay ama güzel bir palto oldu. Siz buraya isterseniz boncuklar koyabilirsiniz ya da farklı şeyler koyabilirsiniz. Evet, nasıl, beğendin mi? Ah, bayıldım, bayıldım. Pembe benim rengim. Pembeyi çok seviyorum. Hadi arkadaşlar biz gidiyoruz. Ee, işimiz var çünkü. Siz bizi takip etmeyi unutmayın, tamam mı? Hadi Şen abla sizi çok seviyor. Bay bay. Hadi hadi koş koş. Ay evet evet dur, itekleme canım. Aa, bay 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 bay.